Evet, herkese selam. Bugün Rage Against the Machine'den Killing in the Name soloyu göstereceğim. Şimdi bu soloda whammy efekti var. Bende Digitech whammy pedalı yok ama prosesörde whammy pedalı var. Oradan ayarladım. Yalnız Nux M G otuzda e, whammy'de iki oktav ileri itmiyor. Sadece tek oktav ileri itiyor. Şarkının orijinalinde bastığınız notayı iki oktav ileri itmesi gerekiyor. Ben de şöyle yaptım. Whammy koydum. Sonuna bir de harmonizer koydum. Bir oktav daha ekledim. Şu an orijinale birazcık yaklaştı. Evet, soloyu tablayla beraber göstereceğim. Eğer videoyu faydalı bulursan like atıp abone olmayı unutma. Bu arada benden online özel gitar dersi alabilirsin. İlgilenen arkadaşlar bana D M'den ulaşabilirler. Ve beni Spotify'dan da takip etmeyi unutma. O zaman dersimize başlayalım. Evet, soloyu yavaşça çalıyorum. Solo Re pentatonikte, tamam mı? Tekrar çalıyorum, biraz daha yavaş. Şimdi bir de normal hızla çalalım. Hop, son nota kirli oldu. Tamam. İlk notalarda whammy'ye basıp uzatıyorsunuz. Sonra geri alıyorsunuz, tamam mı? Ve solo bu kadar. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videoyu faydalı bulduysan like atıp abone olmayı unutma. Benden online özel gitar dersi alabilirsin. İlgilenen arkadaşlar bana D M'den ulaşabilirler. Ve beni Spotify'dan da takip etmeyi unutma. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay.